Merhaba, ben Döndü. Bugün size Dabbe 5 filmine konu olan köydeki çocukların sakat doğmasına sebep olan Bitlisli Belkıs'ın hikayesinden bahsedeceğim. Bundan çok uzun zaman evvel önce Bitlis'te doğan bebekler dünyaya hastalıklı olarak geliyorlardı. Köylüler asla bunun nedenini öğrenemiyordu. Yeni doğan bebeklerin bir bölümünün el ve ayakları yokken, bir bölümünün de ayakları olmadan dünyaya geliyordu. Hatta yeni doğan bebekler tek gözlü olarak dünyaya geliyor ve bebeklerin derileri yılan derilerinden oluşuyordu. Yeni doğan bebeklerin bu tür hastalıklar olmasından dolayı köylüler üzerlerinde bir lanet veya bir büyü olduklarını düşünmeye başlamışlardı. Bu duruma bir çare aramak için Bitlis'te büyücülüğüyle nam salan bir kadına gitmeye karar verirler. Gidecekleri bu kadın, civardakilerin Belkıs Ana olarak isimlendirdikleri ve görüntüsü korkutucu olan tanınmış bir büyücüydü. Ben Bitlisli Belkıs'ı çok görmedim. Yalnızca bir defa onu uzaktan görmüştüm. Bir gece hastalıklı bir bebek dünyaya gelmişti. Bebek normal değildi çünkü gözleri yoktu. Ve yaşıyordu. Ailesi ve biz birkaç köylü bebeği Bitlisli Belkıs'a götürdük. Belkıs, diğer çocukların annelerini evin bahçesinde topladı. Yaklaşık 15-20 kişilik grup, evin bahçesinde